Vallahi keyiflendim, yaktım bir sigara, kusura bakmayın. Evet, nerede kalmıştık? Gezi direnişiyle başladı. Hiç bitmiyor, hiç bitmeyecek. Z kuşağı fena halde kutuplaşmaya karşı muhteşem bir barış ve kardeşlik söylemiyle geliyor. Ama gitmesi gereken bir kuşak var.
Bunlara beş koyun verin güdemezler.
Z kuşağını sevmeyen, hala M kuşağına oynayan muktedirler Boğaziçi gençliğinden hoşlanmaz tabii.
Altı buçuk milyar dolara dört gün önce sattığın Telekom bugün dokuz nokta üç milyar dolar ediyor. Kimin hakkını sattın? kırk iki milyar dolarlık özelleştirme yapıldı Türkiye'de. Acaba hangi birisi, hangisi bu saydığım Telekom örneğindeki gibi az fiyat etti de efendilerine peşkeş çekildi, birilerine peşkeş çekildi? Eğer ben Süleyman Soylu'ysam, eğer ben bir Bafra torunuysam, buradan herkese bir Bafra evladıysam ben, eğer buradan herkese açıklıyorum, eğer tertemiz bir adamsam, eğer dürüst bir adamsam, arkamda bir tek kara leke olmadan karşınızda duruyorum. Tüy bitmemiş kedimin hakkını yiyenler hesap sormazsam namerdim, namerdim.
Yiğidi öldürelim ama hakkını verelim. Kemal Kılıçdaroğlu ne kadar Z kuşağına uygun bir lider değil mi? Tevazusu, hoşgörüsü, her şeyiyle A'dan Z'ye Z kuşağı vallahi. Z kuşağı kendi liderlerini çıkarana kadar Kılıçdaroğlu gibilere ihtiyacımız var.
Bu arada hiç güleceğim yoktu. Boğaziçi'ne iki yeni bölüm kurulduğu açıklandı. Hukuk ve iletişim. Herhalde şu anda Boğaziçi'nde olmayan iki şey diye düşünüp taşınıp öyle karar vermişler. Vallahi bunu M kuşağı yer de Z kuşağı yemez. Başımıza, başımızdaki derdi getiren M kuşağını iyice tanımak lazım.
E, alo kolay gelsin. İki tane karışık pide, iki tane kola. Evet, kara kola. Yok, normal kola. Kolalar normal kola, kola kara kola. Ya iki tane ayran ya.
Yeni Rakı'dan geliyor. Şifalı bir bitki olan anason ve üzümün mucizevi karışımından elde edilen bu ürün, yıllardır sofralarımızı güzelleştirmekle kalmayıp aynı zamanda kafamızı da güzelleştirerek bizleri hatırlamak istemediğimiz kötü anılarımızdan uzaklaştırıp hayallere ve ütopyalara götürüyor. Özellikle gençler birbirinden özel story fotoğraflarla poz yapıp kızlara yürüme konusunda kritik eşiği rahatça geçebiliyorlar. Ayrıca içerisinde bulunan alkol oranıyla işsizlik, geçim sıkıntısı, enflasyon gibi hayati sorunlara da kökten çözüm üretiyor. İçerisinde bulunduğumuz şu zor günlerde sizler de yeni rakı içerek devletinize ve milletinize destek olabilirsiniz. Yeni rakıdan alınan yüksek vergi sayesinde ülkemizin birlik ve beraberliğine katkı sağlayabilirsiniz. İçtiğiniz her bir dublenin memur ve emekli maaşlarına katkı sağladığını unutmayın. Gün birlik, beraberlik ve dayanışma günü. Haydi Türkiye, sağlığınız için, yeni rakı için.
Bu arada Boğaziçi direnişinin sloganı aşağı bakmayacağız'a da fena taktım. Oysa M kuşağı da lafa gelince hiç aşağı bakmaz. Ama akılları fikirleri aşağıdadır.
Ama görümcemi gördükten sonra görümceme aşık olup kocamla evlendim. Meğersem benim görümcemin içinde de bastırılmış bir lezbiyenlik varmış.
Lezbiyen ilişki nasıl oluyor? Yani birbirinize bir şey sokuyor musunuz mesela?
Sonra bir baktık biz eve gittik, abi baktık kocamla görümcemin kocası aynı yatakta. Aldım görümcemi, kaçtık biz. Sanıyorum çok uzağa kaçamamışız. Yani bu bebek kocamdan mı, yan komşumuzdan mı yoksa Gülümser'den mi hamile kaldım bilmiyorum. Ve aslında yani Gülümser'i aldattığım için de çok üzülüyorum.
Yani görümcenizi değil kocanızı aldatıyorsunuz.
Hayır, ben görümcemi aldatıyorum.
Zaten kocanızı da görümcenizi de aldatıyorsunuz.
Ya benim kocam da beni görümcemin kocasıyla aldatıyor.
Peki bu Cavit dediğiniz kişi evli mi?
Evet, Cavit evli ve onun karısının da benim kaynımla ilişkisi var.
Kaynanız bekar mı?
İki kadınla evli. Kadınlardan birisi de görümcemin kocasıyla ilişkisi var.
Hiç aşağı bakmazlar, hiç. Kutsala önem verirler. Kutsala önem verene de önem verirler.
Non più udrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando.
Hayırdır ya, Vatikan'da niye bir araya geldiniz? Papa'nın huzurunda niye bir araya geldiniz? Papa ne zamandan beri Avrupa Birliği üyesi oldu? Aa, Haçlı İttifakı kendini eninde sonunda gösterdi. Vatikan'da bir araya geldiler.
Bu gelişmeler bir şeyi çağrıştırıyor. Hayırdır ya, Vatikan'da niye bir araya geldiniz? Papa'nın huzurunda niye bir araya geldiniz? Papa ne zamandan beri Avrupa Birliği üyesi oldu? Aa, Haçlı İttifakı kendini eninde sonunda gösterdi. Nasıl bir iştir ya? Şimdi ben bunları konuştum ya. Siz yarın seyredin.
Delle belle trovando riposo, Narcisetto ad un giglio d'onor. Fra guerrieri po' farbacco, gran mustacchi stretto sacco, schioppo in spalla, sciabla a fianco, collo dritto, muso franco, un gran casco, un gran turbante, molto onor, poco contante, poco contante, poco contante. Con voce del fandango, una marcia per il fango, per montagne, per valloni, con le nevi e soglioni, al concerto di tromboni, di bombarde e di cannoni, che le parre tutti i tuoni all'orecchio fan fischiar. Non più avrai quei pennacchini, non più avrai quel cappello, non più avrai.
Boğaziçi'nin türbanlısından L G B T'lisine, sosyalistinden demokrat İslamcısına, hepsi yurtsever gençlerinden alacağımız çok ders var. Hadi onların şerefine.
Dönmeyin, asla dönmeyin. Türkiye sizinle gurur duyuyor. Sizler geleceğimizsiniz. Sizler sayesinde asla aşağıya bakmayacağız. Başımızı yine dimdik ettiniz be çocuklar.